Merhaba arkadaşlar. Biz birlikte yine Toca Life'da video çekiyoruz ama ev yapacağız. Burada olacak. Gidelim. Diğer videoda da Toca Life yine yapacağız. Arkadaşlar neye gelmiyor? Ama diğer videolarda yeni bir oyun da yapmak istiyorum. Arkadaşlar çok hızlı yapmam lazım. Yok. Hmm. Arkadaşlar yaptık. Arkadaşlar bu bir tane pembiş bir oda olacak. Arkadaşlar para almayın bakın. Çok almayın. Yoksa paranız gider. Sonra ama bir şey söyleyeyim. Sadece yapmak için öyle değil. Bunlarla da yapabilirsiniz. Mesela kırmızı yapabilirsiniz evinizi. Gri yapabilirsiniz. Burada balonlar var. Bakın. İstemeyin hey onlar para. Çünkü babanızın ya da annenizin parası bite, bitebilir. Bunu koy. Ama ben tabletimde bir tane sadece ev aldım. Bu şu anda benim telefonum. Neyse bu böyle oldu arkadaşlar. Şu anda diğer yere yapacağız. Burası ne olsun? Yok, burası mutfak olmayacak. Burası yatak odası olacak.
Beyaz. Pembe. Diğer videoda da bir tane ev yapmıştım. Arkadaşlar. Neyse biz de gidelim. Mutfak yapacağız burayı. Hayır, böyle olacak. Koyduk bunu da. Şu anda tuvalet. Yok, böyle olacak tuvaletimiz. Bakın. Böyle. Sonra bunu koyacağız. Yok arkadaşlar, böyle olacak. Arkadaşlar söylüyorum, bazıları bu oyunu isterse Tocalife Toca Boca yazsın. Sonra oyunu geliyor ama bazıları paralı olabilir. Migo oyunu sizde var mı? Migo oyunu bende de var. Lambalar. Bu çok büyük bir lamba.
Bir tanesi böyle. Arkadaşlar benimle video istiyormuş. Çünkü bir tane bir kişi yazmış dans videosu gelsin diye bir videoda yazmış dans videosu. Dans videosu da gelecek. Hmm, bunu buraya koysam evet. Ay arkadaşlar televizyon. Televizyonu koymayı unuttuk. Öyle bundan koyalım. Ben bunları çok sevdim bu arada. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz. Diğer videoda başka bir oyunda olacağız. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.